Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşler, bugün mevzu hadisten bahsedeceğiz. Mevzu hadis nedir? Yani uydurma hadisler. Kardeşler, uydurma hadis Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme isnat edilerek söylenilen yalanlardır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunlar ortaya çıkmasın diye şöyle söylemiştir. Men kezebe aleyye mutaammiden felyetebevvek mak'adehu minen nar hadisini söylemiş olsa bile bunun önüne geçilmemiştir. Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifinde ne demiştir? Kim ki benim hakkımda yalan bir isnatta bulunursa cehennemdeki yerini hazırlasın demiştir. Ama hiçbir şekilde uydurma hadisler durmamıştır kardeşler. Şimdi sizlere uydurma hadis hakkında bir örnek vereceğim.
Benim ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. İmam Sahavi Makasidül Hasene eserinde şöyle demiştir. Şeyhimiz İmam Eskalani ve ondan önce de Eddemiri ve Ezzerkeşi şöyle demiştir. La asle lehu. Onun aslı yoktur. İmam Acluni Keşfül Hafa eserinde İmam Suyuti'nin bu hadis diye nakledilenin hakkında la asle lehu hükmünü vermiştir. Yani bu hadis mevzudur, uydurmadır. Bir diğer hadisimiz sarıkla kılınan iki rekat namaz, sarıksız kılınan yetmiş rekat namazdan daha faziletlidir. Molla Ali İlkari şöyle demiştir bu hadis hakkında. Bu hadis batıldır ve bunu diyen de İmam Ahmet bin Hanbel'dir. İmam İbnül Cevzi ise şöyle demiştir bu hadis hakkında. Muhammed bin Nuaym hadisi rivayet edenlerden birisi. Hakkında İmam Ahmet bin Hanbel şöyle diyor. Bu yalancıdır, sahih değildir. İmam İbnül Hacer Eskalani, ben bu hadisi araştırdım ve ravilerinden hiçbirini tanımıyorum. Böyle bir hadis yok. Bu hadis sahih değildir. Yani, yani uydurmadır.
Yani, yani uydurmadır. Evet kardeşler, gördüğünüz gibi aramızda çok meşhur olan bir hadistir belki de bu. Herkesin duymuş olduğu. Peki kardeşler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, şu anda biz bu hadisi duyduk. Bu hadisi bundan sonra anlatmayacağız. Peki anlatan için ne demiştir? Kim ki benim hakkımda duyduğu bir sözü yalan olduğunu bildiği halde birilerine rivayet eder ise o iki yalancıdan biridir. Birinci yalancı kardeşler bu hadisi, yani men kezebe hadisindeki kişidir. İkinci yalancı ise şu anda okuduğumuz, yani bu hadisin mevzu olduğunu bile bile hala rivayet edendir. Allah bizleri bu ikisinden biri olmaktan muhafaza etsin. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.